Bugün hala masonluk karşıtları tarafından kardeşim size Atatürk bile yasaklamıştı diye algılanıyor ki Atatürk Türkiye'deki modern her şeye taraftar olan aslında bir isim baktığın zaman. Niye yasaklamış masonluğu?
Efendim aslında konu Atatürk'ün masonluğu yasaklamış olması konusu değildir. Şimdi o dönemin Türkiye'sinin şartlarına baktığımız zaman 1935'te İkinci Dünya Savaşı'nın öncesindeyiz. Dünyada artan bir faşizm var. Aynı şekilde Türkiye'deki yönetimin de gittikçe daha fazla merkezileştiğini ve örgütlü yapılarında Türkiye'de varlık şansını gittikçe daha az bulduğunu görüyoruz. Ve o süreç içerisinde Türk Ocakları da dahil olmak üzere Türkiye'deki bütün örgütlü yapılar kendilerini ya kapatıyorlar ya kapatılıyorlar. Bu süreçten masonluk da nasibini alıyor. O dönemin İçişleri Bakanı Şükrü Kaya masondur, kardeşimizdir.
Şu kaya.
Ve bize yani artık bu faaliyetleri Türkiye'de sürdürmenin mümkün olmadığının haberini veriyor. Masonluk Türkiye'de kapatılmıyor fakat bu gelen bilgi üzerine kendi kendisini kapatıyor. Hatta o zamanın yöneticileri bir açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki bizim umdelerimiz ifadesini Cumhuriyet Halk Partisi'nde bulduğundan biz kendimizi kapatıyoruz. Zaten biz kendimizi kapattığımız için de İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra yeniden çalışmaya başladığımızda mallarımızı geri almamız mümkün oluyor. Ama bunu Atatürk'ün bir masonluğa karşıtlığı olarak görmek mümkün değildir. Aslında mesela 1930'da dünyadaki muhtelif masonların bir toplantısı İstanbul'da yapıldığında bu toplantı Atatürk'e saygılarını sunuyor. Atatürk başarı dileklerini gönderiyor. Yani Atatürk'ün bir mason karşıtlığının olmuş olması halinde zaten bu süreç 1935'e kadar da sürmezdi. Kaldı ki şunu da söylemek mümkündür. Hani masonluk politik bir yapı değildir ama o dönemin masonlarına baktığımız zaman bunların neredeyse tümünün
Hepsi politikanın içerisinde. Ya asker ya politikacı.
Atatürk'le birlikte gelen Türkiye'deki dönüşümü ve cumhuriyet değerlerini destekleyen insanlar olduğunu görüyoruz. Masonluğun gizli bir yapı olması söz konusu değil. Hele o dönemin Türkiye'sinde zaten bir gizli faaliyet göstermesi ne söz konusu ne de mümkün.